Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde köprü diyot ve tam dalga doğrultma üzerine konuşalım istiyorum. Köprü diyotlar dört adet doğrultmaç diyotu içinde bulunduran dört ayaklı diyotlardır. Bu tip diyotların gövdelerinde sinüs işareti bulunan ayaklar A C giriş uçlarıdır. Sinüs işaretinin bulunduğu ayaklar A C giriş uçlarıdır. Artı ve eksi işaretlerin bulunduğu ayaklar ise D C çıkış uçlarıdır. İsterseniz bu diyotu kendimiz çizelim birlikte. Rengimiz mavi olsun. Evet. Şu bizim D bir diyotumuz. Anot, katot, anot, katot şeklinde bağlıyoruz dikkat ettiyseniz. Şu da D iki diyotumuz. D bir, D iki. Aynı şekilde D üç ve D dört diyotlarını da takalım. D üç ve D dört. Evet. D iki ve D, D dört diyotlarının katotlarını birleştirdik. D bir ve D üç diyotlarının anotlarını birleştirdik dikkat ettiyseniz. Evet. Şu, şurası, şu ucumuz giriş ucumuz. Şu ucumuz diğer giriş ucumuz. Sinüzoidal giriş kaynağımız. Şurası artı ucumuz. Şurası eksi ucumuz. Evet, bu şekilde köprü diyotu çizdik. İsterseniz köprü tipi tam dalga doğrultmayı da sağlayalım. Kırmızı renkli alalım. Şu bizim giriş gerilimimiz olsun. Etkin değeri on iki volt olan sinüzoidal gerilim kaynağımız. Nereye takıyoruz? Şuraya takıyoruz hemen tabii ki. Alternatif uçlarımıza taktık. Evet, şu şekilde. Çıkışımız artı ve eksi ucu arasından alınacak. Şurası artı, şurası eksi. Evet. İsterseniz bir tane de yük takalım. R yük. Bu şekilde. Evet. Tam dalga doğrultma sağlandı gördüğünüz gibi. Bir sonraki slaytta çalışma prensibini anlatmaya çalışalım. Rengimiz yeşil olsun. Evet. Şu ucumuz, şu ucumuz A ucu, şu ucumuz B ucu olarak isimlendirebiliriz. R ve M P olarak da isimlendirebilirdik. Önemli değil. Birinci alternansta bu uç pozitif iken sevgili kardeşlerim, akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru akmak isteyecek şu şekilde. D bir kapalı dikkat ettiyseniz D iki üzerinden yukarıdan aşağıya doğru R yük üzerinden, yani artıdan eksiye doğru Buraya kadar geldik. A'dan yola çıkmıştık, B'ye ulaşacağız. Onun için D üç üzerinden şu şekilde B'ye ulaşıldı gördüğünüz gibi. Birinci alternansta D iki ve D üç diyotlarımız iletimde. D bir ve D dört yalıtımda. Evet. İkinci alternansa geçelim. Onun için azıcık temizlik yapıyorum. İkinci alternansta B ucu, şurayı silelim. B ucu pozitif iken rengimiz kırmızı olsun. Evet. B ucu pozitif iken akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru akmak isteyecek. D üç kapalı dikkat ettiyseniz D dört üzerinden yine artıdan eksiye doğru, yukarıdan aşağıya doğru R yük üzerinden şu şekilde geldik. B'den yola çıkmıştık, A'ya gideceğiz. Onun için D bir diyotu üzerinden şu şekilde devre tamamlandı gördüğünüz gibi. Evet. Girişte zamana göre yönü ve şiddeti değişen bir gerilimimiz vardı. Fakat çıkışta, yani yük üzerinde zamana göre yönü, yönü değişmeyen fakat şiddeti hala değişmekte olan bir gerilimimiz mevcut. Evet. Birinci alternansta akım yönü, ikinci alternansta akım yönü. Devam ediyorum sevgili kardeşlerim. Her alternansta iki tane diyot iletimde olduğu için giriş gerilimimizin maksimum değeri yaklaşık on yedi voltken çıkış gerilimimizin maksimum değeri bundan yaklaşık bir nokta dört volt kadar az olacaktır. Evet, şu şekilde tam dalga doğrultma sağlandı gördüğünüz gibi. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalınız efendim.